Dönemde iddianameler çıkacak, İmamoğlu yargılanmaları baş, yargılamaları başlayacak. E, bir taraftan işte yirmi dört Ekim'de C H P'nin davası var, Mutlak Butlan davası. Siyaset daha da keskinleşecek. E, olan bitenden rahatsız olan insanlar için e, işte söz söyleme ihtiyacı, isteği daha da güçlenecek vesaire. Bu onunla alakalı olabilir mi? Yani çünkü biraz herhalde iktidar şöyle düşünüyor. Olan bitene mesela Berk Esen'in itiraz etmiş olması başka bir şey üretiyor ama işte çok izlenen bir dizinin başrol oyuncusunun İmamoğlu'nun gözaltına alınması, tutuklanması bence yanlıştı gibi bir sosyal medya paylaşımı herhalde e, politik meselelerin vasata ulaşması ve vasatta alınan tutum açısından da belirleyici olduğunu falan da düşünüyor sanki iktidar. Onunla alakalı olduğunu düşünür müsünüz? Yani önden bir gözdağı vermekle ilgili olabilir mi bu iş?
Kesinlikle. Yani bence bu çok önemli bir soru ve verdiğiniz örnek ve o örnekle birlikte önerme de çok yerinde. E, tabii ki e, iktidar eleştirilerinin önünü kesmeye çalışıyor ve o açıdan basına da müdahalelerde bulunuyor, akademiye de müdahalelerde bulunuyor ama hani bir akademisyenin yaptığı analizin e, ulaştığı insan sayısıyla, hani burada kendi örneğimi de kullanabilirim, e, ünlü, takip edilen ve aslında siyaseti e, yani günlük siyasi gelişmeleri takip etmeyen vatandaşlara ulaşma anlamında sanatçıların e, tabii ki e, etkisi çok daha fazla. Dolayısıyla e, iktidar e, giderek rejimi otoriterleştik, otoriterleştirdikçe ve özellikle de işte bu anayasa değişiklikleriyle birlikte rejimin yapısını temelden değiştirmeye çalıştıkça toplumdan buna karşı gelecek itirazların da önünü şimdiden kesmeye çalışıyor. E, burada e, hedef aldığı gruplardan bir tanesi sanat camiası. Ee, sanat camiasına aslında Ayşe Barım operasyonundan beri bence çok net güçlü bir e, cevap veriliyordu.
Doğru.
Ama Ayşe Barım e, e, davasını e, aslında kamuoyu unutmadı, sürekli gündemde tuttu. Özellikle Ayşe Hanım'ın tahliye e, edildiği o, e, gerçi sonra o karar e, geri çevrildi ama e, yani tahliye edildiği duruşmaya sanatçılardan çok güçlü bir, hatta benim şaşırdığım derecede güçlü bir destek geldi. Sonrasında sosyal medya paylaşımlarıyla o destek büyüdü. Dolayısıyla bir kez ve tabii on dokuz Mart operasyonuna yine sanat camiasından e, e, yani sadece münferit değil bence e, ciddi anlamda tepkiler de geldi. Kez bunun önünü kesmeye dönük ki seçilen isimlere baktığımız zaman bunların çoğu muhalif, A K P'ye uzak duran, yeri geldiğinde A K P'yi eleştiren sanatçılar. E, dolayısıyla hani ben e, bu yönüyle kasıtlı yapılmış, sadece topluma gözdağı verme değil, aynı zamanda sanat dünyasını sessizliğe boğma mesajı olduğunu düşünüyorum. Bunun ötesinde aslında iktidar sistematik olarak işte bu tarz adımları at, atarken kendisine karşı çıkabilecek çevreleri yani sistematik olarak susturmaya çalışıyor. Bunun içinde örneğin üniversitelere müdahale ederek üniversite gençliğinin e, eylemlere katılmasının önüne geçmek var ki on dokuz Mart operasyonu sonrası hani sokakta en sert müdahalelerde genelde gençlere, özellikle de üniversite e, öğrencilerine dönük oldu. E, mesela sosyal medya paylaşımlarında ben takip ediyorum, e, gözaltı veya tutuklama kararları genelde sokağa çağrı yapan e, tweetlere, e, yani tweet sahiplerine karşı oluyor. E, orada takipçi sayısından ziyade mesajın içeriğine bakılıyor ve bu mesajın önüne geçilmeye çalışılıyor. E, tabii ki e, muhalif olarak görülen ya da en azından iktidar çizgisinde olmayan e, e, televizyon kanallarına, ki Tele bir de e, ne yazık ki yani bu tarz müdahalelerden e, haksız bir şekilde payını aldı. E, yayın karartma, yani yayın durdurma, ekran karartma cezaları geliyor. E, ve dolayısıyla basına bir gözdağı veriliyor ve işte sanat dünyasına. E, akademide ne yazık ki zaten çok fazla ses çıkaran akademisyen de kalmadı. O yönüyle aslında akademiye de müdahalelerde e, bu iktidar bulundu ama o süreç çok e, e, önceki tarihlerde zaten belli bir başarıya ulaştığı için on dokuz Mart sonrasında e, akademiye dönük ekstra bir e, baskıya e, yönelme ihtiyacı duymadı iktidar ama işte Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananları düşünecek olursak aslında ses çıkaran e, üniversite yönetimlerine ve tabii o üniversitelere dönük de operasyonlar yürütülüyor. Şimdi muhalefet böylesine bir kapsamlı, e, yani adeta etrafının çevrildiği, kendisinin susturulduğu bir e, ortam e, ortam e, içine sokuluyor. O nedenle zaten ben bu fotoğraf karesini çok talihsiz buluyorum. E, bu muhalif siyasetçilerin e, o fotoğraf karesinin nasıl e, topluma yansıtılacağını düşünmeden e, O, o, o karenin içine girmelerini çok talihsiz bir gelişme e, olarak görüyorum. Ya da örneğin e, bu İmralı süreci başladığından beri bu süreci toplumsal barış ve demokratikleşme üzerinden okuyarak ona muhalif kesimlerde destek toplamaya çalışan gazetecileri, siyasetçileri, analistleri anlamakta çok zorluk çekiyorum. Çünkü yayının başında siz de çok güzel özetlediniz. Ne yazık ki bu sürecin kamuoyu önünde başladığı Ekim iki bin yirmi dörtten beri Türkiye çok daha otoriter bir ülke haline geldi. Şimdi tabii ki Kürt siyasetçiler bu eleştiriyi ben gündeme getirdiğimde ya da genel olarak hani bu eleştiriler gündeme geldiğinde şunu söylüyorlar. Yani Kürt sorununu çözmek çok kıymetli, çok önemli. Dolayısıyla illa demokratikleşmeyi beklemek zorunda değiliz. Bu konuda olumlu adımlar atılırsa da o ileride demokratikleşme sonucunu yaratır. Ben e, bu cevaba karşı çıkmıyorum ama o zaman en azından bizim şunu görmemiz gerekirdi. Türkiye bu e, süreç başladığı Ekim iki bin yirmi dörtten beri daha otoriter bir ülkenin olmaması gerekirdi. Hani belki çok demokratikleşme yaşanmazdı ama bu süreç devam ederken e, daha otoriter bir çizgiye savrulmazdı Türkiye. Halbuki bizim gördüğümüz şey bu operasyon, ya bu süreç devam ederken evet Kürt siyasi hareketi muhalefet saflarından, iktidar tarafından ayrıştırılırken E, Kürt siyasetçilerinin üstüne gidilmiyor yargı tarafından ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük operasyonlarla birlikte o boşluk kapatılıyor. Ve sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstüne giden bir iktidar var ve işte geri kalan toplumsal kesimlere dönük de bu tarz operasyonlarla gözdağı veriliyor. Ee, gerçekten çok üzücü bir gelişme çünkü Kürt sorununa demokratik e, yollarla bir çözüm e, bulmak gerekiyor. Yani ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ama ne yazık ki İmralı süreci Türkiye'nin otoriterleşmesine bu iktidar tarafından alet ediliyor ve bu sürece alet olan e, muhalif kanallarda da çıkıp yorum yapan ben birçok siyasetçiyle, gazeteciyle, e, yorumcuyla karşılaşıyorum. E, çok kaygı verici bir gelişme olarak bunu buluyorum.
Peki DEM Parti'nin bir noktada e, yani tamam artık kredi vermiş idik, tükendi gibi bir itiraz ortaya koyacağını düşünüyor musunuz? Yoksa orada İmralı elbette belirleyici olan olacak herhalde.
Ya ben e, münferit tepkiler e, vereceklerini düşünmekle birlikte hani süreçten çekilen tarafın DEM Parti olacağını düşünmüyorum. E, birkaç nedenden ötürü. E, bir tanesi işte sizin sorunuzda belirttiğiniz üzere ne yazık ki bu süreç başladığından beri aslında belki daha önceki bir tarihe de götürülebilir. E, Kürt siyasi hareketi Demirtaş tasfiye edilip mümkün olduğunca Öcalan'ın e, öne çıkarıldığı bir hareket haline geldi. Yani Öcalan'a yakın olan daha E, e, genel Türkiye kamuoyundan kopuk, çok daha sert e, e, Kürt milliyetçilerinin öne çıktığı ve onların sürekli Öcalan vurgusuyla öne çıktığı e, gelişmeleri biz zaten Demirtaş'ın hapse atıldığı iki bin on altıdan beri yaşıyoruz. Yani aşağı yukarı dokuz senedir adım adım gerçekleşen e, bir e, e, bir gelişme bu. Ve özellikle İmralı süreci başladığından beri iyice hızlandı. Çünkü Devlet Bahçeli'nin de e, bu süreci onay vermesiyle birlikte zaten e, Abdullah Öcalan adeta bu süreci yürütecek tek lider olarak e, öne çıktı.
Evet.
E, o nedenle hani DEM Parti'nin zaten Öcalan'ın e, sürece destek verdiği bir ortamda onun güdümünden artık çıkabilme imkanı yok. E, rejim bu kadar otoriterleşmişken zaten işte komisyondan çekilmesi ya da sürecin dışına çıkmasıyla birlikte e, bu otoriter iktidar DEM Parti'ye de aynı enstrüman, yani yargı enstrümanlarını kullanarak e, baskı yapabilir. E, dolayısıyla hani DEM Parti o, o e, anlamda e, biraz da kendi yaptığı hatalarla e, iktidarın kıskacı altına girmiş durumda. E, buradan çıkması kolay değil ama tabii işte e, belki e, bek, e, DEM Parti'nin beklentilerinin karşılanmadığı noktalarda zaman zaman DEM Parti siyasetçilerden sürece dönük bazı eleştiriler gelebilir. Örneğin işte Ekim ya da Kasım ayında bekledikleri bazı yasa tasarıları e, meclise gelmezse büyük ihtimalle orada eleştiri tonu ya da dozajı yükselebilir. Ama süreçten ben çıkabileceklerini düşünmüyorum. E, beni kaygılandıran e, asıl gelişme e, şu, e, şimdi e, genelde hani kamuoyunda DEM Parti'ye dönük bu, bu tarz eleştiriler yapıldığında DEM Partili siyasetçiler ya bu eleştiriler bizi iktidarın kucağına atıyor, DEM Parti ile C H P'nin arasındaki mesafeyi açıyor diye bir savunma yapıyorlar. Yani aslında savunma yapmayıp eleştirileri susturmaya çalışıyorlar. Halbuki bence DEM Parti'nin bu, bu oranda, bu, bu düzeyde Öcalan'ın gün, e, güdümüne girmesi C H P ile DEM Parti'nin arasını açıyor. Şimdi e, DEM Parti meclis grubunda bu kadar e, açıktan işte Öcalan e, sloganlarının atıldığı, DEM Partili siyasetçilerin ne zaman önlerine mikrofon konsa e, Öcalan dedikleri bir ortamda artık başka hiçbir muhalefet partisi kolay kolay DEM Parti ile yan yana gelemez. E, dolayısıyla aslında iktidar İmralı sürecini başlatarak iki bin on dokuz yerel seçimlerinde e, ve sonra da tabanda iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçim kazandıran formülü ortadan kaldırdı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı anda hem Türk milliyetçilerinden hem de Kürt seçmenlerden destek aldığı bir form, siyasi formül iki bin on dokuzda ve iki bin yirmi dörtte birçok e, büyük şehirde, ilde, ilçede C H P'ye başarı getirmişti. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde de e, yani benim zayıf bulduğum bir Cumhurbaşkanı adayının bile yüzde kırk sekiz oy oranına ulaşmasına yol açmıştı. Şimdi bu sürecin başlamasıyla birlikte dikkat ederseniz DEM Parti e, e, li siyasetçiler ve hatta tabanının bir bölümü muhalefetten biraz uzaklaştı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ziyade Devlet Bahçeli'ye e, e, olumlu mesajlar gönderen bir parti haline geldi. E, bu sürecin başladığı tarihten beri e, e, Zafer Partisi ve İYİ Parti giderek sert bir milliyetçi çizgiye savruldu ve eleştirilerinin çoğunu iktidardan ziyade C H P'ye yöneltiyor. C H P de tabii bu iki hareketin arasında kaldı. E, komisyona girerek biraz tercihen e, Kürt seçmenleri kaybetmemek için e, rotayı oraya çevirdi ama sonuçta e, onun ötesinde de ciddi bir destek veremiyor. Çünkü e, yani bu sürecin e, nereye gittiği hala e, belli değil. E, dolayısıyla biraz iki arada bir derede kaldı. Ve bu üç hareketin ya da bu üç aktörün artık bir araya gelmesi, bir seçim ortaklığı yapması çok zorlaştı. E, yani ben muhalefet adına e, en büyük kaybın ya da iktidar adına şu ana kadarki en büyük kazancın burada olduğunu düşünüyorum. E, ya ve bunu geri çevirmek de o kadar kolay olmayacaktır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık doğrudan DEM Parti yerine DEM Parti tabanına konuşmaya, konuşmaya başlaması gerekiyor. Yani bu süreç bence Kürt seçmenlerde ciddi hayal kırıklıkları yaratacak. Çünkü işte Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmediği, birçok seçilmiş Kürt siyasetçinin e, hapiste kalmaya devam ettiği bir ortamda pekala Cumhuriyet Halk Partisi bunun üzerinden iktidarı köşeye sıkıştırabilir ve DEM Parti'nin C H P'nin iktidara yönelteceği bu eleştirilere verebileceği bir cevap da olmayacağı için pekala bu eleştiriler üzerinden C H P e, Kürt seçmenlere doğrudan ulaşabilir. Bence bunu yapması gerekiyor. Çünkü artık partiler arası ittifakın e, ihtimalini iktidar azaltıyor. Biraz böyle bir e, tabloyla karşı karşıyayız.
Evet, ilginç bir noktaya geldik.
Ee, Berk Hocam çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için, vakit ayırdığınız için. Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet.